Sırada İkizler Burcu var. Bakalım İkizler Burcu'nun bu hafta neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Evet, İkizler Burcu'nun fincanı, dilekleri birazcık belki vakit alabilir. Ama içleri birazcık sıkıntılı çıkmış. Evet, İkizler Burcu bu bir haftalık süreç içerisinde düşüncelerine iyi odaklanmaları gerekiyor. Düşüncelerinde iyi düşünürlerse olmasını istedikleri şeyle alakalı, konuyla alakalı iyi şeyler olacak. Kötü düşünürlerse de kötü şeylerle karşılaşacaklar. Onun için kaderinizi İkizler Burcu siz düşüncelerinize belirleyeceksiniz. Bu konuda mutlaka bu hafta boyunca kötü şeyler yaşasanız dahi sürekli pozitif düşünün ve iyi şeyler olması için elinizden geleni yapmaya çalışın. Düşüncelerinizi kafanızın içindeki art düşünceleri bir kenara bırakıp iyi şeyler olacak diye kendinizi inandırmaya çalışın. Bu aralar görüştüğünüz, konuştuğunuz insanları da iyi seçin. Zaman zaman çok sevdiğiniz insanlar bile bazen konuşmalarıyla canınızı sıkabilirler. Bu konuda ufak aranızda gerginlikler olabilir. Ondan bu insanlarla konuşurken etrafınızdaki insanları birazcık daha elemeniz gerekebilir. Beklemediğiniz güzel iş projeleri, iş teklifleri gelecek ayağınıza. İşsiz olanlarınız varsa hiç ummadığınız yerlerden güzel teklifler alabilirsiniz. Bunu da değerlendirmek size kalmış tabii ki ama her ne olursa olsun hangi işi seçerseniz seçin, kabul ederseniz edin, pişmanlık duymayacaksınız ve işinizde çok iyi yerlere geleceksiniz aynı zamanda. Evli olanlarınız İkizler burçlarında eş tarafından uzaklarda oturan ya da zaman zaman çok yakın bir şekilde bağlantınız olmasa da zaman zaman görüştüğünüz birileriyle alakalı, bir bayanla alakalı özellikle sağlık sorunları gündeme gelecek. Haberler alacaksınız ve bu konuda üzgünüm ama biraz üzülebilirsiniz. Hani çok kötü, ölümcül bir durum söz konusu değil fakat o kişinin rahatsızlığı haberi bir anda gelmesi sizi birazcık tedirgin edecek gibi gözüküyor. Telefonla ya da birebir giderek kendiniz hastayla zaman zaman diyalog içerisine girebilirsiniz. Bekar olanlarınızda yakın çevrenizle alakalı özellikle iş çevrenizde zaman zaman gördüğünüz, belki de merhabanız olan görüştüğünüz bir insanla da bir yakınlaşma durumunuz, tanışma durumunuz söz konusu olabilir. Bu kişiyle de daha sonrasında ilişkiniz, konuşma durumunuz duygusal olarak bir ilişkiye dönüşüp Belki de bir hayat arkadaşı konumuna getirebilirsiniz karşıdaki insana. Böyle bir yakınlaşmanız olacak. İş ortamınızda özellikle bekar arkadaşlarımız varsa mutlaka ortam içerisinde kafa yapısına uygun birisiyle karşılaşacaklar. Buna dikkat etmelerini tavsiye ederim. Maddi anlamda maalesef İkizler Burçları bu ay sonuna kadar biraz sıkıntılı bir gün geçirebilir, günler geçirebilir. Özellikle krediler ya da elden alınan borç paralar, etraftan alınan paralar var ise bu durumları ödemekte biraz zorlanabilirsiniz. Harcamalarınıza özellikle bu ay sonuna kadar birazcık daha dikkat etmenizde fayda var. Etraftan destek alacaksınız ya da size birileri, sevdiğiniz insanlar ya da aile bireylerinden birileri bu ödemeleri yapmanız konusunda yardımcı olacaklar. Ödemelerinizi yapacaksınız ama o duruma gelene kadar da nasıl öderim gibi tereddütler içerisinde kalabilirsiniz. Bu konuda da kendinize dikkat edin. Elinize geçen paraları çok fazla gereksiz yerlere harcamamanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında iştah açıklığı söz konusu olacak. Belki sıkıntı ve stres tam aksi bir şekilde size etki edecek ve biraz daha iştah açıklığı ve bunun sonrasında da kilo alma durumunuz söz konusu olabilir. Bu konuda da birazcık dikkatli olalım İkizler Burçları. Çok fazla etrafınızdaki insanların hakkınızda yorumları var. İyi ya da kötü ama bir şekilde sevdiğiniz insanlar tarafından bunların yapılması ve zaman zaman bazı konuşmaların kulağınıza gelmesi sizi kıracak. Belki de çok yakın olan çevrenizdeki insanlarla bağlarınızı bir sürede olsa mesafe koyma durumunuz söz konusu olabilir. Mümkün olduğunca sizi eleştirmelerine çok müsaade etmeyin. Zaman zaman çok fazla karşısına geçip insanların sizin eleştiriye maruz kalmanız söz konusu olabilir. Bu konuda kırmadan, incitmeden onlara haksız yere bazı konularda eleştirildiğinizi mutlaka söyleyin ve onları uyarın. Eğer buna müsaade ederseniz sonrasında sürekli hakkınızda bu tarz yorumları çok sık duymaya başlayacaksınız gibi gözüküyor. Ufak ufak yollarınız, seyahatleriniz var fakat şehir içi olacak bunlar. Şehir dışına bir planınız, programınız varsa gitmek konusunda, seyahat etme durumu konusunda öyle bir yol durumunuz söz konusu değil. Ama sadece bulunduğunuz yerle ilgili şehir içerisinde zaman zaman birkaç yere yolculuk etme durumunuz söz konusu olacak. Onun dışında gördüklerim bunlar. Şimdi bir de tabağınıza bakalım. <coughs> Yaş olarak olgun, özellikle aile bireyleri içerisinden kilolu bir insanın maddi anlamda size destek olma durumu söz konusu olacak.
Stresli ve sıkıntılı, belki sizin bu durumunuzu üzülerek size destek yardımcı olacak fakat bu konuda emin olun ki sizden daha çok size üzülüyor ve sizin ferahlamanız konusunda da elinden gelen gayreti gösterecek gibi gözüküyor. Bu konuda bu kişiyi artık tahmin edebiliyorsunuzdur belki ya da edeceksiniz. Mümkün olduğunca diyaloglarınızı o kişiyle daha iyi tutmaya çalışın bu aralar. Çünkü bir süre sonra o kişiyle zaman zaman yüz yüze gelip bu sıkıntılı süreci atlatmak için konuşmalar yapabilirsiniz. Misafir karşılama durumunuz söz konusu olacak. Bulunduğunuz yere, evinize, çevrenizdeki insanların gelme ihtimali söz konusu olabilir. Ufak tefek sohbetler edip mutlu saatler geçireceksiniz. Böyle kalabalıklar içerisinde sevdiğiniz insanlarla sohbetleriniz söz konusu olacak. Onun dışında sağlık açısından bir problem gözükmüyor çok fazla tabağınızda. Belki daha sağlıklı bir şekilde hayatınıza en azından ay sonuna kadar devam edeceksiniz. Aracınız varsa ya da araçla alakalı alma durumunuz söz konusuysa, böyle bir karar alma aşamasındaysanız, varsa arabanızla alakalı ufak tefek masraflar söz konusu olacak. Bu konuda biraz para harcaması yapabilirsiniz. Araba almaya niyetiniz varsa, özellikle de ikinci el gibi bir araçsa bu konuda da aldıktan sonra maalesef üzgünüm ama birkaç yerinde sorun ya da yaptırmanız gereken yerler olabilir. Bu konuda da araçla ilgili bir para harcaması gözüküyor. Onun için araç alma durumunuz söz konusuysa çok iyi bir yerde bir servise baktırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında şimdilik gördüklerim bunlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.